E, adet düzensizliği dediğimiz bu tablonun ardında ne gibi e, sorunlar yatabilir?
En sık gördüğümüz hormonal bozukluklar.
Hı hı.
Burada tabii birçok, yani direkt yumurtalıkların sebep olduğu hormonal bozukluklar olabileceği gibi beyinden bir takım yumurtalıkları uyaracak olan hormonlarda da sorun olması adette üzerine olumsuz etkiler yaratabiliyor. Yani hormonal olarak baştan aşağı her şeye bakmamız lazım. Basit, bunlar normal olsa bile basit bir hastada guatr olması bile, o T S H hormonundaki oynamalar bile adeti etkilediği için ilk adet düzensizliğiyle gelen bir kadında hormonların sağlıklı çalışıp çalışmadığı mutlaka bakılması gerekir.
Peki başka ne gibi e, faktörler olabilir? Hormonal faktörler olabilir dediniz.
Hı hı.
E, bir kadın eğer düzenli adet görmüyorsa hormonal faktörler dışında başka ne tür e, sorunları olabilir?
Genelde eğer mesela otuz beş günden fazla aralar açılmaya başladıysa, hastalar iki üç ayda bir adet görmeye başladıysa burada en sık karşılaştığımız iki hastalık var.
Hı.
Bir tanesi polikistik over sendromu. Diğeri de e, yumurta rezervinde azalmalara bağlı adet görememe durumu. Bu ikisini de ancak kadın hastalıkları ve doğum uzmanı e, teşhis koyabilir. Polikistik over sendromu normalde kadınların belli sayıda yumurtaları vardır. Ama polikistik over sendromunda bu yumurtalar daha fazladır. Ancak dizilim itibariyle yumurtalıklarında e, erkeklik hormonu bir sık, bir tık daha fazla salgılandığı için bu hormonal düzensizliğe sebep olabilerek kadında şişmanlık, işte insülin direnci, e, tüylenmede artış, işte bir takım sivilcelenme gibi olumsuz bulgular yanında da en sık e, adet düzensizliği, adetlerin otuz beş günden daha fazla aralıklarla olması durumu. Hatta bazen hasta hiç adet görmeyerek de bize gelebiliyor maalesef.